Herkese selamlar sevgiler arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere TikTok'a nasıl kaliteli video atılır onu göstereceğim. Öncelikle bu taktiği uygulamadan önceki videomu göstereceğim. Ve ondan sonrasını göstereceğim arkadaşlar. Şu videoda ben hiçbir şey yapmadım. Yani bu taktiği kullanmadım. Kaliteyi görüyorsunuz zaten, yerlerde sürünüyor. Şimdi bundan sonrasında ben zaten bu taktiği kullanmaya başladım. Şöyle görebilirsiniz farkı. Farkı görüyorsunuz arkadaşlar. Yani diğerinde isimler dahi okunmazken bakın kendi ismimi dahi okuyamıyorum. Bunda her şey çok net arkadaşlar. Mesela ben PUBG Mobile videoları paylaşıyorum. O yüzden kalite benim için önemli. İlla ki sizin için de önemlidir. Şimdi size nasıl yapıldığını göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle VN uygulamasını indiriyorsunuz. App Store ya da Google Play Store üzerinden indirebilirsiniz. Her ikisinde de mevcut. VN uygulamasına giriyorsunuz arkadaşlar. Ki illaki kullananlarınız vardır. Şunu şöyle bir silelim. Yeniden yapalım. Artı işaretine tıklıyorsunuz. New Project diyorsunuz. Sonra da videoyu seçiyorsunuz. Şu sondaki siyah işareti siliyoruz. Sağ altta filtre diye bir seçenek var arkadaşlar. Filtre tıklıyorsunuz. Şimdi sağ üstte Adjust diye bir seçenek var. Ona tıklıyorsunuz. Biraz ileri gidiyorsunuz. Dördüncüyü %10 yapıyorsunuz arkadaşlar. Burayla işimiz bitti. Şimdi gelelim en önemli kısma. Burada da keskinlik bu arkadaşlar. En önemli şey bu. Keskinliği benim size tavsiyem %50'de kullanmanız. Ben daha fazlasını önermiyorum. Daha azını da önermiyorum. %50 bence gayet ideal. Sonra oka tıklıyorsunuz arkadaşlar. Videomuz böyle. VN'de yapacağımız başka hiçbir işlem yok. Kayıt ayarları da şu şekilde. Ekranda gördüğünüz gibi. 1080'e 60, bir de yükseğe alıyorsunuz bitrate hızını. Videomuz kaydediliyor arkadaşlar. Bekliyoruz. Videomuz kaydedildi. Save to album diyoruz ve albüme ekliyoruz. Sonra burayla işimiz kalmıyor. VN'yi kenara atıyoruz. Şimdi TikTok'a giriyoruz arkadaşlar. TikTok'ta yapmamız gereken birkaç şey var. Onları yapacağız. Artı işaretine tıklıyorsunuz. Sonra yükleye tıklıyorsunuz. Şu en son yüklediğimiz video.
Sonrakine tıklıyorsunuz arkadaşlar. Videomuz işlendi arkadaşlar. Görüyorsunuz ne kadar kalitesiz olduğunu. Yani ekran yansıtma programıyla yansıtıyorum ben gerçi. Biraz kalitesiz durabilir ama şu an çok kalitesiz değil mi? Yani bana göre çok kalitesiz. Şimdi bunu nasıl düzelteceğiz? Arkadaşlar burada sesler, efektler, metin ne ekliyorsanız önce ekliyorsunuz. İşinizi burayla tamamen bitiriyorsunuz. Çünkü buraya bir daha geri dönemeyiz. Sonrakine tıklıyorsunuz sonra. Burada hiçbir işlem yapmadan sol altta taslaklar var. Taslakları ekliyoruz arkadaşlar. Şimdi taslakları ekledik. Geri çıkıyoruz. Şimdi videomuzu atma zamanı geldi. Taslaklara basıyoruz. Sonra videomuzu tıklıyoruz. Burada hiçbir şekilde geri tuşuna basmadan, sol üstteki geri tuşuna basmadan bilgilerimizi giriyoruz arkadaşlar. Etiket ekliyorsanız etiket eklersiniz. Birini etiketliyorsanız onu etiketlersiniz. Sonra önemli olan kısım şu kısım arkadaşlar. Kapak resmi. Buraya tıklıyorsunuz. Şimdi kaliteyi görüyorsunuz herhalde. Ne kadar kaliteli olduğunu bence görüyorsunuz arkadaşlar. Bunu herhangi bir şekilde seçiyorsunuz. Sonra kaydete tıklıyorsunuz. Hiçbir şekilde geri dönmeden videonuzu yayınlıyorsunuz. Kaliteniz çok iyi olacaktır. Yani tabii ekran kaydedici ya da kameranız çok kötü değilse, ki onu da düzeltir ama ne kadar düzeltir onu bilemem. Ama bende çok işe yaradı arkadaşlar. Sizde de çok işe yarayacaktır. Denemenizi tavsiye ediyorum. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.